Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Abi mikrofon.
Sayın Başkan hoş geldiniz. Buyurun.
Çok değerli başkanı ve kıymetli üyeleri, saygıdeğer
Bugün burada Konak Belediyesi ve Pasta Tasarımcıları Derneği ailesi olarak bir tohum dikiyoruz. Biz PASTAD olarak bu şahane günde diktiğimiz bu güzel tohumun en canlı, en verimli haliyle hayata gelmesi için elimizden geleni yapmaya söz veriyoruz.
Yine Pastacılar ve Şekerciler Odası'nın kadın kooperatifimizin çok değerli bu 30 kadınımız burada meslek ile ilgili kurslarını görecekler ve bu aldıkları sertifikayla da evlerinde üretim yapıp bu işi pazarlayabilecekler. Yine aldıkları sertifikayla dünyanın her yöresinde mekan açabilecekler. Bunlar çok önemli çalışmalar. Amacımız zaten geçmiş İş Kadınlar Derneği ile yaptığımız projede de tekstil konusunda kurs gören kadınlarımız hepsi hemen hemen iş sahibi oldu. Biz üretime katkı olsun, kadın evde oturmasın, üretime katkı olsun şeklindeki tüm projelere Konak Belediyesi yanınızdadır. Bunu bir kere kafanızda olsun. Derneklere, sivil toplum örgütlerine bunu özellikle altını çizerek söylüyoruz. Kadın üretimde olursa ülkenin içinde bulunduğu durumları biliyorsunuz. Ne güzel bak. Hep beraber Anadolu mozaiğiz burada. Hep birlikte güzel işler yapacağız. Konak Belediyesi de bu tür çalışmaları sivil inisiyatifle, gençlerle, pozitif ayrımcılığımız var bizim. Gençler, kadınlar, çocuklar ve engelli bireyler. Onlarla ilgili 4 kesimle ilgili proje getirdiğiniz zaman bunlar burada değerlenir. Avrupa Birliği olsun, İçişleri Bakanlığı olsun, diğer bakanlıklar olsun, kamu kurumlarıyla, valiliğimizle, kentin içindeki diğer kamu kurumlarıyla da birlikte çalışma yapıyoruz. Çünkü yerel yönetimler kamuyla beraber çalışmalı bence. Beraber üretmemiz lazım. Bizim işte kamudur, biz kenarda duralım böyle bir anlayışımız yok. Vatandaşa, sivil inisiyatife dokunacak projelerde biz her zaman vatandaşla beraber, halkımızla beraber, sivil inisiyatifle beraber çalışmaya devam edeceğiz. Bu güzel çalışma için öncelikle Pasta Tasarımcıları Derneğimize, yine sevgili Oda Başkanımıza, Bu çalışmada emeği geçen bütün arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu süreç içinde pastaların da yabana gitmemesini temenni ediyorum. Üretilen pastaların bazı noktalarda bize de dokunmasını temenni ediyorum. Fazla yemiyoruz ama yine de yani bir tadına bakmak isteriz. Tabii tasarım çok önemli. Pastacılıkta tasarımın belli bir noktaya gelmesi de önemli. Yani özellikle kadınlarımızın bu konuda inisiyatif alması, üretken olması, yeni bir meslek edinmesi hakikaten çok önemli. Onun için bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Buyurun başkanım.
Oda başkanı da şahit olmuş oldu.
Her zaman destekçi. Bizim üzerimize ne düşüyorsa hepsini yapmaya da hazırız başkanım.
Sağ olun, sağ olun.
İlçemiz kazansın.
Çok teşekkürler efendim.
Hayırlı olsun başkan.
Buyurun efendim. Başkanım bozmayalım. Buyurun.
Ne yazıyor burada?
Teşekkürler başkanım.
Güzel. Yani bu pasta gelmeseydi tamamdı yani. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.